Budur. Bakın onun için seçimden sonra soruşturmalar, davalar, kayyumlar vesaire vesaire. Kreşi kapatma çabaları, hizmetlerimizi engelleme çabaları. Yok efendim silkeleyin bu belediyeleri. Ya Allah aşkına burası <laughs> Sayın Genel Başkanım, burası güreş meydanı mı da birbirimizi silkeleyeceğiz? Ya Allah aşkına, Allah akıl versin. Allah akıl versin. Hani bir insan ne der? Ya git belediyelerden şu SGK borcunu tahsil et kardeşim der. Akla bak, silkeleyin belediyeleri. Yani hadi gel de silkele o zaman. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir şey olur mu? Devletin kurumlarına, devletin yöneticilerine böyle bir şey denir mi? Ya böyle bir şey söylenir mi? Allah aşkına. Yani vatandaş, ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bir başka partinin belediye başkanının elini